Bir önceki konuşma örneğimizde iki arkadaş restoranda oturup ne sipariş vereceklerine karar vermişlerdi. Şimdi bu dersimizde garsonu çağırıp nasıl sipariş verdiklerini göreceğiz. Garsonu çağırmak için en sık kullanılan ifade sumimasen ifadesidir. Sumimasen. Sumimasen ifadesini suimasen olarak da sıklıkla duyabiliriz. Suimasen şeklinde de duyabiliriz ama biz standart haliyle bırakalım. Sumimasen. Sonra garson gelir ve e, buyurun ne istemiştiniz diyecek. Hai. Gochumon wa. Hai, evet. E, chumon kelimesinin sipariş olduğunu bir önceki derste görmüştük. Yani ne demişlerdi? Ja chumon shimasho. E, tamam öyleyse sipariş verelim. Şimdi burada chumon'un başındaki go bir e, kelimeye saygı katan bir örnektir. E, bunlardan iki tane var. Yani kelimenin başına ya go gelir ya o gelir. E, daha önce o hanashi kelimesini görmüştük. Mesela ne diyebiliriz? Sensei wa ohanashi shimashita. Yani hoca bir konuşma yaptı şeklinde. Şimdi ne zaman o ne zaman go geliyor? Onu bir öğrenelim yeri gelmişken. Japonca'daki kelimelerde eğer tek kanji varsa bunlar genellikle orijinal Japonca e, halleriyle telaffuz edilir. Ama iki veya daha fazla kanji bir araya geldiğinde bu kanjiler Japonca gibi değil de Çince'den alındığı şekliyle telaffuz edilir. Örneğin chumon kelimesinde iki tane kanji vardır. Chu ve mon. Ve bu chu ve mon o kanjilerin Çince'deki orijinal telaffuzu olmamakla beraber ona yakın, hani Japonların onu duydukları şekilde diyebiliriz. Bundan dolayı başa go geliyor. Yani iki kanjili bir kelime olursa Çince'deki gibi telaffuz ediliyor ve başa go geliyor. Eğer tek kanjili ise o zaman orijinal Japonca gibi telaffuz edilip başa o getiriyoruz. Bu kural da aklımızda bulunsun.
Şimdi gochumon wa dediğimizde siparişiniz, go'yu koyduk başına, saygılı bir ifade oldu. Wa ilgeciyle bu cümlenin konusu haline geldi. Bu aslında bir e, bir yarım cümle, devam etmemiş bir cümle. Ama Japonca'da sıklıkla cümleyi yarım bırakıp wa deyip bunu bir soru haline e, e, getirme durumu vardır. Yani daha pratik bir e, soru sorma çeşididir. Bunun da örneklerini görmüştük e, tanışma derslerinde. Hay, gochumon wa. Tam bir cümle yapmış olsak buna gochumon wa nan desu ka diye sorulur. Yani nan ne demek? Des nedir? Ve ka soru haline getiriyor. Ama bu o kadar da şık değil yani. Japonca'da biraz e, pratik şekilde konuşmaya bir e, eğilim var. Hay, gochumon wa. Ne sipariş vereceklerdi? Bir tavuk çöp şiş vardı. Yakitori. V bağlacı to idi Japonca'da. Yakitori to. Eda mame to. Bir de kızartma vardı. Tempura. Rica ederiz diyecekler şimdi. Onegai shimasu. Rica ederiz. Buradaki onegai shimasu da ohanashi shimas'la aynı e, mantıkla e, türetilmiş. E, şöyle ki rica etme fiili sözlük formu negau şeklinde. E, mas şekline getirip daha kibar şekli negai mas. Rica etme fiili. E, hanashimas da aynı şekildeydi. Yani sözlükten bakarsak hanasu konuşmak, hanashimas mas formu. Burada ne yapıyoruz? Masa atıp bunu bir çeşit fiilden isim türetmiş oluyoruz. Negai. Sonra ne demiştik? Sensei wa ohanashi shimasu. Yani hoca konuşma yapıyor. Buradaki mantık da aynı. Masa attık. Başa o koyduk. Onegai shimasu. Rica ediyoruz. Ama bunu saygılı bir şekilde söylemiş oluyoruz. Ee, içecek soracaktır garson. Nomimono wa diye soracaktır bunda. Ee, Yani e, yine yarım bir cümle şeklinde ama e, soru şekline getirmiş oluyor. Burada da e, portakal suyu diyebiliriz. Orange juice. E, bunun Japoncalaştırılmış hali orange juice şeklinde. Orange juice onegai shimasu. E, peki efendim diyecektir garson da. Hai wakari mashita. E, wakarimasu fiili de çok sıklıkla kullanılır Japonca'da. E, sözlük formu wakaru şeklinde. Wakarimasu, mas formu. E, wakarimas'ın geçmiş zamanı wakarimashita. Wakaru'nun geçmiş zamanı ise wakatta şeklinde. Bunların hepsini dil bilgisinde göreceğiz e, zamanı geldiğinde. Hay wakarimashita dedi ve garson gitti. E, daha sonra önden içecekleri getiriyor. E, bak içecekler de hemen geldi diyecek şimdi arkadaşlardan bir tanesi. Hora, baksana şeklinde bir ünlem ifadesidir. Hora. Hora nomimono wa mo kimashita. Şimdi nomimono içecek. Nomimono wa kimashita geldi demek. Kimas gelmek. Ee, geniş zamandaki formu. Kimashita geçmiş zaman. Buradaki mo ifadesini e, şu mo ile karıştırmamak lazım. Yani bu mo şeklinde iki vuruşta söylenen bir mo. Nomimono wa mo kimashita. E, mo'nun anlamı e, İngilizce'deki already vardır veya Almanca'da schon diye bir ifade vardır. Yani baksana içecekler geldi bile. Yani bir şeyin beklenenden biraz daha önce olduğunda söylenen bir ifade. Nomimono wa mo kimashita. Yani İngilizce olsaydı e, look our drinks came already gibi veya Almanca'da işte die Getränke sind schon gekommen gibi. Ama Türkçe'ye bile şeklinde çevirmek en yakın gibi geliyor bana.
E, garson bir şey getirdiği zaman en çok kullandığı ifade omatase shimashita'dır. Omatase shimashita. Ee, şimdi burada matasemas diye bekletmek fiili var. Mata, mataseru e, sözlük formu, matasemas mas formu, matase mashita derse beklettim demiş oluyor ama e, bunu nasıl yukarıdaki hani e, negaimas değil de onegaishimas dedik veya hanashimas'taki masa attık. O hanashishimas demek dedik. Burada da aynı şekilde e, matasemas'ın masını atıyoruz. Matase kalıyor ve başa o koyduğumuzda e, daha kibar bir e, anlatım oluyor. Yani e, omatase shimashita'yı birebir değil de anlam olarak e, çevirirsek kusura bakmayın beklettim gibi düşünebiliriz. Sonra yemek de geldiğinde arkadaşlar domo arigato diyeceklerdir ve e, yemeğe başlarken ikisi de birlikte itadakimasu diyeceklerdir elleri birleştirerekten. E, itadakimasu afiyet olsun demek değildir. Yani e, iki kişi yemek yerken ikisi de birlikte söylüyorsa bu e, saygıyla bu nimetleri kabul ediyorum, alıyorum anlamında. Yani itadakimasu almak fiili ama bizden konum olarak yukarıdaki bir şeyden, birisinden almak anlamındadır. Bu derslik anlatacaklar bu kadar. Bir sonraki derste devam edeceğiz.